Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Nafi. Arkadaşlar bugün şu bot sürümüyle alakalı yeni bir video çekeceğim. Çekiyorum hatta. Yeni güncelleme, yani yeni sürümü güncelleme hatasıyla alakalı. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neyse atlamdır. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz oyun son zamanlarda, yani yaklaşık bir 2-3 gün önce ya da bir hafta falan önce bir 100 megabaytlık bir güncelleme getirdi diyebiliyorum. 100 megabaytlık olması lazım. Bir güncelleme getirdi. Bu güncellemede arkadaşlar bütün bot sürümleri ve bütün her şey kalktı arkadaşlar. Emülatör, bot sürümleri, yani emülatöre giren direkt ban yiyor. Görmüşsünüzdür işte, neyse. Şimdi arkadaşlar bunun çözümü var mı? İşte çok fazla sordunuz. İşte çözüm abi, abi çözüm abi, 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 abi. Neyse işte çözümüm var mı falan filan. Arkadaşlar çözümünü bulmaya çalışıyorum. Öncelikle işte şu an artık yeni bir şeye geçiyorum arkadaşlar. Ki işte videoyu hiç atlamazsanız sevinirim. Neyse zaten önemli şeyler söyleyeceğim. Videoyu böyle oynatacağım arkadaşlar. Böyle arkada bir tane gameplay koyacağım arkaya. Arkadan da seslendireceğim. Neyse arkadaşlar görmüşsünüzdür zaten. Yeni güncelleme hatası veriyor. Sonra bak ben şimdi arkadaşlar onun çözümü için uğraşıyorum. Bayağı da uğraşıyorum. 850 falan like geldi. İşte bayağı da yorum geldi. Arkadaşlar şimdi hemen çözümünü anlatacağım demişim, pardon. Çözümünü yapacağız arkadaşlar beraber. Ama bu işte şimdi değil, uğraşıyorum arkadaşlar. Bu videoya gelen like sayısına bağlı ben daha fazla uğraşacağım ve daha fazla çekmek isteyeceğim. Hemen bulurum ihtimalle. Neyse işte büyük ihtimalle bulacağım arkadaşlar. Siz de hemen haberdar olmak için istiyorsanız abone olup tüm bildirimleri açarsanız direkt hemen video gelir gelmez tıklarsınız, hemen Fatih olursunuz. Bir de like atarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar video aslında buraya kadar diyebilirim. Yani bundan sonrası boş bir video. Yani boş video dediğim gameplay var. İzlemek isteyen izleyebilir. İzlemek isteyen de çıkabilir ama dediğim gibi like atıp abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda da işte bir şeyler yazın yorumlara. Ne yazıyorsanız yazın. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Gameplay var. Gameplay izlemek isteyen de izleyebilir. Zaten şu ana kadar izliyor.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy.
Enemy. Enemy down. Enemy. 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 Enemy down.